Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün Oberkrebach serimizin yeni, yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi karşımızda da patozlu biçer döverimiz var. Ee, bugün ekibimiz kuvvetli arkadaşlar. Şu şekilde saman kasalarımızı taşıyan Başak modifiyeli modumuz var. Anadolu Mod ekibine ait. Ee, onlara da Facebook'tan Anadolu Mod ekibi şeklinde aratarak ulaşabilirsiniz. yüz beş beygir, yüz on beygirlik bir traktör bu. Şurada da elli dört C'miz zavallım klimasız olduğu için bunu da gölgeye çekmek zorunda kaldım. Onu da tahıl çekmek için bekliyor. Ee, bugün hasat var arkadaşlar. Ayrıca bir şöyle ufaktan geçen bölümde inek ahırımızı koyduğumuz için e, bir hayvanlara bakım yapmak istiyorum. Birkaç araba yem karmak. Ee, onunla alakalı da bir şeyler var. Onları da göstereceğim. Bugünkü bölümümüz eğer izlerseniz dop dolu bir bölüm olacak sizin için. Şöyle biçer döverimize geçelim arkadaşlar. Ee, zaten biçer döverin mantığını bilmeyen, patozlu biçer döverin mantığını bilmeyen kalmadı şu an. Ee, mantık arka kasaya doldurur. Bu yani. Ee, ama hani bir de benden görün istedim. Bir şekilde başladık. Ha, saman yığını açık unutmuşum. Pardon. Şöyle yapınca ne oluyor? Allah Allah. Arkadaşlar pardon. Şöyle bir bakayım. Ee, boruyu aç. Boruyu açmayı unutmuşuz. Ha, bu boru değil. Tamam. Bir sorun yok. Ee, bu da o. Yemlik vagon çalıştır. Pardon arkadaşlar. Pardon. Kamyonet indir. Ee, şu şekilde yaparsak tahminimce olacaktır. Saman yığını da etkinleştirirsek arkadan toplayacak galiba. Ee, bu bölümü neden çekiyoruz arkadaşlar? Samana ihtiyacımız olduğunu gördüm. Onun için böyle bir bölüm çekmek gereksinimi duydum. Ee, patozlu biçeri de hepinizin sevdiğini biliyorum. E, patozlu biçer modumuz da Nail Ataş'a aittir. Ondan alabilirsiniz, isteyebilirsiniz. Zaten paylaşıldı bildiğim kadarıyla. Ee, o da işte bir hani emeğinin karşılığını almak istiyor sonuçta. Ona da bir destek verirseniz Facebook'ta e, paylaştığım modlara hani altına güzel yorumlar yaparsanız o da ilerleyen zamanlarda daha güzel modlar yapar. <clears throat> E, patozlu biçer gördüğünüz şekilde işte F P S biraz düşük arkadaşlar, kusura bakmayın.
E, buna da yapabileceğim çok bir şey yok aslında ama e, yine de söylemiş olayım. En azından. E, kasalarımız ellişer elli bin litre, elli bin litre alıyor. üç tane kasamızı aldık. E, paramız yüz altmış bir bin gördüğünüz gibi ağaç satışını e, bitirmek üzereyiz. Ağaç çok para getirdi bize. Bankadaki borcumuz da kapatılmış haliyle şu anda bu. Ve yeni aldığımız makineler düşünürsek şu biçer bile yüz elli bin lira olduğunu düşünürseniz e, bayağı bir gelişme var bizde. E, tabi biraz şey gibi oldu, hani hile gibi oldu ama şöyle söyleyeyim size. E, gerçekten o ağaçları kesmek hani zor modda olsa bile bayağı bir para getirecekti zaten o ağaçlar bize. Gerçekten herkesin harcı değil. E, bence güzel iş yaptık, temiz iş yaptık orada. Bu şekilde patozlu biçerimizle alıyoruz arkadaşlar. E, buğdaylarımızın bir kısmını satıp bir kısmını da tavuklara yedirmeyi düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? E, hayvanlardan işte bahsetmek istiyorum bu bölümde biraz. Hani hayvan bakımında ineklerde birkaç kasa yem karmak istiyorum. E, mantığını bir görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Siz patozlu biçeri sevdiğiniz için bu bölümü çekmek istedim ben de. Yoksa hani başka bir sebebi yok. Ee, şuradan döndürelim, sıraya geçirelim, otomatiğe verelim arkadaşlar. Ondan sonra e, bahsetmek istediğim, değinmek istediğim konular var. Onlara değiniriz. Biraz da yem karmak istiyorum ondan sonra işte. Şöyle otomatiğe verdik arkadaşlar. Patozlu biçerimizi. Ee, arkadaşlar şöyle şu makineyi aldım. Oyunun kendi makinesi zaten biliyorsunuz bunu. Biraz sonra geleceğiz bu yem karma işine. <clears throat> Oradaki yığınları da gördünüz yani. Ee, şöyle gördüğünüz gibi Tümosan'ımız kirlendi. Çamur oldu. Bunu da bir ara yıkayacağız. Arka taraftaki ormanlığı komple bitirdim. Buradan başlamıştık zaten. Şuraya kadar tekrardan bitirdim. Ağaçların kesim bitti. Sadece taşıması kaldı. Parası kaldı. Şurada da aşağı yukarı üç römork falan dört römorka yakın odun var. Bunları da satacağız. Son gelen paralar da bunlar olacak. Ee, bu yeri değerlendirmeyi düşünüyorum. Sizce tarla mı yapmalıyız? Yoksa yerleştirilebilir nesneleri koymayı ya da ilerleyen zamanlarda ağaç, meyve ağacı işlerine girmeyi düşünüyorum. Onları mı koymalıyız? Fikirlerinizi yorumlara belirtirseniz sevinirim arkadaşlar.
Ee, video atamamamızın sebebi arkadaşlar internetlerim, ha, internetimiz sıkıntılı. Altyapı olsun, şu olsun, kötü yani. Ondan dolayı buradan Türk Telekom'a sesleniyorum. Tabi küçük YouTuber olunca e, gözükmüyoruz ama olsun, ben yine de seslenmek istiyorum. Bizim derdimizi, çaremizi, çaremizi bulun arkadaşlar. Türk Telekomcular. Ee, şöyle saman topluyoruz bu şekilde arkadaşlar. Samana ihtiyacımız olduğunu gördüm. Ee, şöyle bir şey yapmak istiyorum ben. Buraya bir kendi çiftliğimizin yakınlarına bir samanlık koymak istiyorum. Hani bunu da bir mod olarak indirmek isterdim ama ya bence şu anlık gerek yok diye düşünüyorum. Bir samanlık koymak istiyorum. Şura hani en azından depolama için. Şu ormanlığı da yok etmeyi düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Samanlığı nereye koyalım? Şöyle yakın bir yer olsun ya. Şuraya koysun. İki tarafından da geçilsin aynı. Şuraya koydum arkadaşlar. doksan bin altı yani çok da yükseltmedim. Çok az bir yükselti oldu. O da önemli değil. Yükselti değil, hatta düzenleme. Ee, biçer döverimiz nerede? Biçer döverimize bir geçelim. Birkaç sıra daha biçelim. Ondan sonra bir de yem karmaya geçmek istiyorum ben. Allah Allah. Bir dakika. Heh, tamam. Ben yukarıdan kullanıyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlar sevmiyor yukarıdan kullanmamı. Ama alışık olduğum için bir dakika ara verip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Ee, bir aksilik oldu. Onu hallettim, geldim. Ee, devam ediyoruz. Ee, nerede kalmıştık? Dediğim gibi yem karacaktım arkadaşlar. Ee, yem karma bitince de işte bölümü yavaş yavaş sonlandırırız. Ee, şu an e, kanalımızda zaten fazla bir izlenme yok. Aboneleri biraz şey yapmaya çalışıyoruz, canlandırmaya çalışıyoruz. Bilmiyorum hani eğer şu an bu videoyu izliyorsanız şu an <clears throat> video sonunda da her zaman söylüyorum ama lütfen abone olup like atıp yorum atmayı, beğendiyseniz, beğenmediyseniz dislike atıp yine yorumlara neden beğenmediğinizi yazmayı unutmayın. Hani bu videoda iki kere söylemiş olacağız. Bunun sebebi hani kanalımızı canlandırmak. Ee, eğer kanalımıza hani gereken desteği verirseniz biz de olabildiğince zaten ne kadar büyük bir kanalımız olursa o kadar e, modlara sahip olma şansımız oluyor. Diğer mod yapan arkadaşlar o kadar şey yapıyor.
Davranış olarak hani ona göre davranıyor. Eğer aboneniz yoksa cevap bile vermiyorlar yani açıkçası gerçek bu. Onun için lütfen sizden desteğinizi esirgememenizi istiyoruz. Ee, şurada bir e, otomatiğe verelim. Kasamızı alıp gelelim arkadaşlar elli dört C'mizi. Ee, elli dört C evet. Şey dolmak üzere. Kasamız dolmak üzere. Hemen yanaşalım. Kasamızı alalım. Ondan sonra yem karma işine gireceğiz. Ee, yemi de kardıktan sonra bölüm sonlandıracağım dediğim gibi. Ee, oynamamızı istediğiniz modlar var mı? Ha, şu var arkadaşlar. altmış C isteyen arkadaşlar vardı. altmış C e, Hasan abi başka bir arkadaşa vermiş. Ee, başkasının ekmeğini yememek için, hani başkasının hakkını şey etmemek için çekmedik video. Arkadaş Oğuz, Oğuz T V, Oğuzhan. Eğer altmış C isteyen arkadaşlar varsa ilerleyen zamanlarda onun da kanalına altmış C olan bir bölüm gelecektir muhtemelen. Ee, oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bundan dolayı kusura bakmayın. Eğer hani elimden gelen bir şey olsa, hani e, ilk defa ben şey yapacak olsam, hani benden önce izin almamış olsa arkadaş video çekmek için şey yapmazdım, hani bu kadar e, yapmazdık ama hani benden önce izin aldı. Ondan dolayı niye dökmüyor? Neyse. Ondan dolayı arkadaşlar e, altmış C videomuz gelmeyecek. <clears throat> altmış C'yi Oğuz T V'den izleyebilirsiniz. E, Oğuz T V'ye uğrarsanız bizden geldiğinizi belirterek abone olursanız zaten muhtemelen e, şu an bizde abone olan herkes onda da abonedir. Büyük ihtimalle onun bayağı aboneleri arttı. O şekilde. <clears throat> Şimdi ne yapalım? E, bu römorku alalım arkadaşlar. E, birkaç römork şey kamyon yem kararım. Ondan sonra işte söyleyeceğim birkaç bir şey vardı sanırım. Tam hatırlayamadım şu an ama e, birkaç araba yem karalım. Hem mantığını göstereyim. Neden bu, bu şekilde kardığımızı söyleyeyim. E, hemen yem karmaya geçelim arkadaşlar. E, nerede? Yem karma makinemiz burada arkadaşlar. E, ben önce silajı alacağım. Çünkü silaj köşede kaldığı için e, silajı alıp ondan sonra bakacağız. <clears throat> Şu şekilde. Ee, arkadaşlar bu arabayı almamızın sebebini açıklıyorum şimdi. Şöyle. Ee, eğer küçük balya beş yüz litre aşağı yukarı sekiz balya atmanız lazım. Bir tane büyük balya olması için. Ee, bu makineyle de hani önceki makine on altı binlikti. Onunla yem karabilmek için e, iki kuru ot, bir saman, bir de silaj balyası veya silaj olması lazım. Bunları da sağlamak için şöyle düşünün. Küçük balya olduğunuzu düşünürseniz hepsinin sekiz kere dört otuz iki balya atmanız lazım bir karmak için. Ondan dolayı e, böyle bir şey yapmak istedim. E, bu her zaman pratik oluyor. Daha önce de başka serilerde de bunu kullandık. Umarım ilginizi çeker. Çekmese de hani şu an yapabileceğim bir şey yok açıkçası. Şöyle arkadaşlar. Böyle alıyoruz. dört bine tamamlandığında şöyle dört bin altmış üç gördünüz değil mi? Bu şekilde elinizle hızlı bir şekilde şey yapabiliyorsunuz. E, bu samanlığı da bölüm arasında doldurmayı planlıyorum. Zaten beş araba saman dolduğu zaman e, samanlık dolmuş oluyor iki yüz elli binle. E, kuru ot da depolayabiliriz oraya. Geçen haritanın bitkisini ekmiştik. Onu tekrardan ekebilirim. Hem para kazanmak adına hem e, bu şekilde bir hem kuru ot kazandırması adına. Şöyle yere indirmedik şu an ondan arkadaşlar. Yoksa başka bir sebep yok bunun. sekiz bin üç yüz oldu. Biraz fazla gitti gibi ama bakalım olacak mı? Ha, on yedi bin aldığı için sıkıntı olmaz sanırım. Şöyle. Şu an oranını göremiyorum arkadaşlar ama muhtemelen olacaktır. Evet, tam karışık döndü. Ee, birinci arabamızı kardık gördüğünüz gibi. Bölümü çok uzun tutmamak adına bir araba daha kararım muhtemelen ama ondan sonrasını artık başka şeyde. Ee, arabanın içten görünümü o şekilde. Allah. Buradan veriliyordu sanırım. Buradan verilmiyormuş arkadaşlar. Ee, <clears throat> geçen bölümde söylemiştim ama pardon. Geçen bölümde söylemiştik. Nereden verildi? Ben de şöyle yan taraftan bakalım da. Sol aynen, tamam, doğru şu an. Ee, şura bulamaç yerimiz. Tamam, buradan verilmiyor zaten, bu kesin de. Ee, bu taraftan veriliyor sanırım. Buradan bir yerden yani. Saman falan veriliyor tahminim.
Allah Allah. İçeriye girmemiz mi gerekiyor acaba? <clears throat> Şöyle arkadaşlar, ben bunu bir içeri sokalım. Şöyle. Sol tarafa doğru olmazsa acaba önemli mi? Onu tam bilmiyorum. Şunu kapatalım. Kapatma sebebim yukarıdaki şey sürtüyor. Büyük ihtimalle arabamız ondan girmiyor oraya. Ee, arkadaşlar nedense olmadı. Şöyle bir kendim girip bakmak istiyorum. Ee, burada şöyle bir yer daha var. Şuraya kadar normal girmemiz gerekiyor. Ama nedense giremedik. Ee, bir yanlışlık mı yaptık? Tam olarak ben de emin değilim. Ee, son bir kez daha deneyip olmazsa çözüp öyle geleceğim arkadaşlar. Çünkü e, videoda on dakika boyunca yem dökmeye uğraşmak saçma olur. Şöyle açsak. Yok arkadaşlar, olmadı. Ben bunu çözeyim. Geleyim hemen. Arkadaşlar kusura bakmayın. <clears throat> Buna çalışıp da yapsam olacakmış. Ee, çözdüm, yanlışlıkla bir römork döktüm ama şimdi size de göstermeyi planlıyorum. Ee, şöyle giriyormuş yani buraya normal. Yani biraz daha geri, geri gidilebiliyor. Ben Herkül'le asıldım, öyle koyabildim arabayı. Arabayı kapatıp bir şekilde hani sağ sol yaparak bir şekilde girebiliyormuş yani sonuçta araba. Onu fark ettim. Ee, pek bir hayvan bakımı yapamadık ama yani bu şekilde olacak aşağı yukarı hayvan bakımı. Bir üç yüz bine yakın da sanırım, üç yüz bin değilse de iki yüz iki yüz elli bin bir tam karışık tayın alacak hayvanlarımız. Ee, onun için bölüm arasında ben bu gereken tam karışık tayını karacağım. Önümüzdeki bölümde tamamlamış olurum. Önümüzdeki bölüme hem biraz gübre, süt bir şeyler üretilmiş olur. Hem onları da değerlendirmek için bir şeyler yapmayı planlıyorum. Ee, bölüm arasında kalan kökleri de oradan kazıyacağım. Odunları satacağım. O boş araziyi değerlendirmek için elimizden geleni yapacağız. Ee, videomuz buraya kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, beğenmediyseniz dislike atıp neden beğenmediğinizi yazmayı unutmayın. Beğenmeseniz de abone olabilirsiniz. Ee, şu anda buradan abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Ee, abone olup da ismini yorumlara yazanlara da diğer bölümde okuyabilirim. Ee, Bölümümüz bu kadardı. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. İyi günler dilerim.